İnce bağırsak meridyeni enerjisini kalp meridyeninden alarak idrar kesesi meridyenine iletmektedir. Almanca'da Dünndarm'ın kısaltılmışı Dü, İngilizce'de small intestine'in kısaltılmışı SI ve Türkçe'de idrar kesesinin kısaltılmışı İK harfleriyle gösterilmektedir. Nabız pozisyonu sol el bileği birinci pozisyonunda bulunmaktadır. Yang meridyeni olduğundan yüzeyel nabızla temsil edilir. Bütün yang meridyenlerinde olduğu gibi bu da ekstremitenin dış yüzünde seyretmektedir. İnce bağırsak meridyeni küçük parmak distal falanksından başlamaktadır. Meridyenin birinci noktası tırnak yatağının 2 mm yukarı ve dış bölümünde yer almaktadır. Ön kolun ulnar tarafından dirseğe, oradan da kolun dorsal tarafından kürek kemiğine ulaşmaktadır. Buradan boyun lateraline, mandibulanın alt kenarına, yanağa, zigomatik kemiğin alt kenarına ve sonunda tragusun önünde yer alan 19. noktaya varmaktadır.
Bulundurduğu nokta sayısı. İnce bağırsak meridyeni üzerinde 19 nokta bulunmaktadır. Alarm noktası. Alıcı damar 4 nolu nokta, ince bağırsak meridyeninin alarm noktasını oluşturmaktadır. Bu noktanın yeri Symphysis pubis'in 5-6 cm kadar üzerinde bulunmaktadır. Mutabakat noktası veya asosiye noktası. Bu nokta idrar kesesi meridyeni üzerinde yer alan 27 nolu noktadır. Nokta birinci foramen sakrale hizasında ve orta hattın iki parmak lateralinde bulunmaktadır. Uygulama alanı. Bu meridyen boyun ağrıları, karın ağrıları, periarteritis humeroscapularis, ense ağrıları, lumbalji, tinnitus'ta yani kulak çınlamasında, servikal sendrom, bronşiyal asma, baş ağrısı ve meridyen çevresindeki ağrılı durumlarda tedavi kapsamına alınmaktadır. İnce bağırsak meridyeni bir yang meridyenidir. Bu nedenle size tüm yan meridyenlerinde olduğu gibi meridyeni kırmızıyla gösteriyoruz. Meridyen içerisinde enerji akışını ve meridyenin noktalarını görüyoruz. 13-15 arası sedasyon ve 15-17 arası tonizasyon zamanıdır. Şimdi bu meridyen üzerindeki noktaları ve etkili oldukları hastalık durumlarını inceleyelim.